Dünkü gazetemizde bir haber çıktı. Bu Abalı köyündeki sel olayı ile ilgili. Evet. Yıllardır bura her aşırı yağmur yağdığında, her yaz bitip kış geldiğinde burada sel oluyor ve bu tarım arazileri sular altında kalıyordu. Biz de bunu vatandaşların şikayeti üzerine dün geldik, haber yaptık. Haberimizi daha önceki sellerden kalan drone görüntüleri de destekledik. Devlet gördü. Bir gün bile geçmeden bugün buraya iş makinelerini gönderdiler ve şu anda burada bir iş makinesi harıl harıl çalışıyor. Muhtemelen bugün olmadı, yarın işi bitirecek. Teşekküre geldik. Bunu organize edip bir gün içinde buraya makineyi gönderen devlete teşekküre geldik.
Ben Sami Koç, Haber 57'de Abalı'nın haberi çıktı. Ertesi günde makine buraya tırlarla ulaştırıldı ve hemen işe başladı. Şimdi biz tabii biraz sıkıntıya düştüğümüz için 3 yıldan beri ve sesimizi duyuramadığımız için Haber 57'ye başvurma durumunda kaldık. Sesimizi vali duysun, şube müdürü duysun, idari birimler duysun diye yani bir açıklama yapmak zorunda kaldık. Bırakıldık demiyorum, haksızlık etmek istemiyorum. Bir açıklama yapmak durumunda kaldık, bizi duysunlar diye. Ama gerçekten Haber 57'nin haberi duyulmamıza çok yardımcı oldu, etken oldu. Ertesi günde makine geldi ve işe başladı. Hala da çalışıyor. Sanırım burada 700-800 metre bir mesafemiz kaldı. 2-3 tane de yan dere ağızların açılması kaldı. Onları da yapmaya çalışacağız. Makine çok randımanlı çalışıyor. Yeni makine, devlet su işlerinin makinesi çok güzel çalışıyor. İlişkimiz çok iyi, diyalogumuz çok iyi. Bugün de öyle de yemek yedik. Makine istenilen şekilde teknik standartlara uygun olarak ana drenaj kanalını açmakta. Yan dere uçlarını da elimizden geldiği kadar açtırmaya çalışıyoruz. Bundan sonra muhtemelen bu çalışma bittikten sonra Abalı Ovası'nı, Hasanpaşa Ovası'nı su basmayacak. Muhtemelen tercihimiz bu. Birkaç yan derenin de çalışması var. Küçük makine lazım olabilir eğer havalar müsaade ederse. O yan dereleri de açarsak yani önemli ölçüde 15 gün içerisinde Abalı Hasanpaşa Ovası'nın sorunları çözülmüş olacak. Buradan ben valiliğe çok teşekkür ediyorum. Şube müdürümüze, Devlet Su İşleri Şube müdürümüze köy adına teşekkür ediyorum. Ben de Devlet Su İşleri emeklisiyim. 36 sene Devlet Su İşleri'nde çalıştım. İnşaat mühendisiyim. Su yapıları uzmanıyım. Dolayısıyla şimdi burada güzel ve Bir çalışma yapıyoruz. Vesile olanlara, yardımcı olanlara, destek verenlere buradan teşekkür ediyorum.
Valla Sami amca o kadar güzel, o kadar nazik, o kadar kibarca söyledi ki ben Sami amcaya da teşekkür ediyorum. Sayın Valimize ben sonsuz teşekkür ediyorum. İddia ediyorum. Valimiz çok duyarlı, çok kaliteli bir vali demiştim. Evet, bunu bir daha tekrarlıyorum. Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bizim için değil, vatandaşın derdiyle dertlendikleri için çok sağ olsunlar.